Sen ne yapıyorsun odamda?
Bunu ödünç alabilir miyim? Çok güzelmiş.
Sen artık fazla ileriye gidiyorsun.
Nilgüncüm, alt üstü bir takı istedim. Abartma bence.
Ben sana ne yaptım? Hı? Ben sana ne yaptım? Evimi açtım, soframı açtım. Ne kötülük ettim de sen beni Selim'le tehdit ediyorsun.
Ben hayatım boyunca sizin arkanızda durdum. Ama abim ne yaptı? En zor zamanımda bana sırtını döndü.
Abine kızıp acısını benden çıkarıyorsun öyle mi?
Kurunun yanında yaş dayanarmış Nilgüncüm. Kusura bakma. Al bir ara denerim.
Ahlaksız bir ilişki yüzünden ailemi dağıtmana izin vermeyeceğim.
Pardon. Aile demişken ben ortada bir aile falan görmüyorum vallahi. Dışarıdan nasıl göründüğünü anlatayım ben sana. Akıl sağlığını korumak için avuç avuç ilaç yutan bir kadın. Karısını akıl hastanesine yatırmaktan aciz bir koca. Ve ikinizi anne babası zanneden zavallı bir çocuk. İşte canım, senin aile dediğin bu. O yüzden bana hiç hikaye anlatmayın. Siz önce kendi günahlarınıza bakın bence.
Selim'e tek kelime edersen sana yemin ederim seni öldürürüm.
İlaçlarını iç, dinlen biraz bence. Hiç iyi görünmüyorsun.
Seni kahretsin.